Bugün Sayın Gökhan Şen bizimle birlikte. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, günaydın, hoş bulduk. Ben çünkü çok farklı kulvarlarda çalışmalar yapıyorum uzun yıllardır. Müzik ve özel sözlerle, bestelerle öğretiyoruz. Bunların her biriyle ilgili özel besteler var. Şarkılar var. Ee, çocuklara ödüllü sorular soruyoruz. Şarkı sözleriyle ilgili ve kliplerle ilgili. İnanın muhteşem neticeler alıyoruz. Beste ile tekrar yapıyorum. Pekiştiriyorum. Çok keyifli oluyor. Sonra bunun C D'lerini dağıtıyoruz.
Bunun dışında nerelere
Şimdi sevgili Gökhan Şen'i çağırmak istiyorum. Bakın Sayın Gökhan Şen geliyor ve Gökhan Şen besteler yapıyor.
Genel merkezlerde kulis yapmak için kamp kuran aday adayları müzik kentin yerini birbirlerinden öğreniyor. Yerel seçimler yaklaşırken Gökhan Şen'in de zamanı daralıyor ve o her ne kadar istemese de seri üretime geçebiliyor.
Evet, az önce örneklerini dinlediğimiz hazırlayan Gökhan Şen şimdi telefon hattımızda. Sayın Şen, iyi geceler.
İyi akşamlar.
Motivasyon yapalım diyoruz.
Gökhan Şen ama asıl söz yazarı milletvekili adayı.
Denize kıyısı olup limanı olmayan tek il. Yani ben bir milletvekili olarak bunları söylemek zorundayım.
Gökhan Şen konuğumuz.
Gökhan Enteresan şeyler yaşadım, itiraf etmeliyim.
Propaganda dediğimiz şey adayın e, toplumla kucaklaşması, kendini tanıtması. Adaylar internet sitemize, bizim müzikkent nokta com'a girsinler. Ben iddia ediyorum bir adayı Türkiye'deki bütün eve sokabileceğim görüntüleriyle.
Gökhan Şen, çok teşekkür ederim.
Umarım size klipler ve çok daha güzel kampanyalar yaparız. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ediyoruz Gökhan Şen'e. Evet, seçime girebilseydik keşke diye de hayıflanmadan edemiyor insan.
Ee, şunu sorabilir miyiz acaba? Ee, en hızlı hazırladığınız sipariş ne oldu? Ne kadar süre?
Hoş geldiniz. Gökhan Şen konuğumuz.
Gökhan Şen dinlerken şöyle enteresan şeyler yaşadım, itiraf etmeliyim.
Müzik eğitim öğretimde sık sık başvurulan yardımcı öğelerden biri. Ahmet Mete Işıkara ile Gökhan Şen İstanbul'da okulları gezerek şarkıların da katkısıyla öğrencilere depremi anlatıyor.
Müzik eşliğinde, müzikle de öğreterek, bir alçıdan da çocuğu eğlendirerek.
Müziğin ve sanatın gücünü kullanıyoruz. Özel bestelerle, bu organizasyon için yaptığımız özel bestelerle anlatımları müzikle pekiştiriyorum.
Öğrenciler uygulamadan memnun.
Baktık ki dünyada hiç böyle bir şey yok. Çocuklar o şarkıları söylerken depreme nasıl hazırlandıklarının farkında bile olmadan depreme karşı kendilerini koruyacaklar.
Çok eğlenceliydi. Çok keyif aldım.